Aa, Mehmet, hoş geldin, bir şey mi oldu?
Neler oluyor Gümüş?
Ne oldu sanıyorsun? Ne demek şimdi bu?
Gümüş benimle oyun oynama.
Mehmet lütfen sakin olur musun? Neyse derdin evde konuşalım. Hadi, hadi.
Buyurun.
Ne oldu Mehmet?
Gümüş bu ne demek oluyor? Bana sormadan sen nasıl böyle bir karar alırsın ya? Gümüşçüm, bunu gerçekten istiyor musun? Söyle bana, gerçekten istiyor musun? Gümüş, ne yapmaya çalışıyorsun? Bize bunu yaşatma.
Ne yapmamı bekliyorsun Mehmet? Sen yeni bir hayat kurmaya çalışırken benim ne yapmamı bekliyorsun?
<laughs> Gümüş ne hayatı? Ben sensiz hayat yaşayamıyorum.
Mehmet ne olur yapma. Derin'le evlenmeyi planladığınızı biliyorum.
Ne diyorsun sen Gümüş?
İşinizi kolaylaştırıyorum işte, daha ne istiyorsun?
Bunu sana kim söyledi?
Kim söylemiş olabilir Mehmet?
Sen de buna inandın öyle mi? Ya neden gelip bana sormuyorsun ha? Neden sormuyorsun?
Mehmet yeter. Niye her seferinde bana hesap soruyorsun? Niye hep ben suçlu oluyorum ha? Hayatından çıkıyorum işte. Ne istiyorsan onu yap.
<laughs> Gümüş, benim isteğimi sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum Mehmet. Çünkü söylediklerine yaptıklarını hiçbir zaman birbirini tutmuyor. Ben bir daha aynı acıları yaşamak istemiyorum Mehmet.
Son sözün bu mu?
Evet.
Peki Gümüş. Alo Derin. Sen neredesin? Tamam, orada kal. Ayrılma yalnız hiçbir yere, geliyorum ben.
Oğlum niye birlikte gidiyormuşuz ya?
Ne bileyim abi, Cevdet abi öyle istemiş bu sefer. Mal yüklü herhalde.
Şu travesti davası olmasın.
Yok ya, sanmam.
İyi peki ne zaman gideceğiz?
Mesai biter birazdan, hemen çıkarız. Yol uzun, trafik de vardır.
Tamam tamam.
Çok geçe kalmayalım abi.
Tamam.
Abi bir müşteri geldi ağaçtı.
Ee?
Seni istiyor, daimi müşterimmiş.
Of ya. Bahar ablam.
Abi defet bir an önce ya.
İnanmıyorum ya. Uf, ispiyoncular.
Merhaba dedim.
Merhaba. Ne oldu Mehmet, bir sorun mu var?
Bilmem. Sen söyleyeceksin.
Yüzünü gören cennetlik. Bir göründü bir kayboldu.
Çok yoğunum dede. Sürekli çalışıyorum.
Hmm. Belli belli.
Biliyorum dede. Sana her şeyi anlattılar. Zaten ablamın ağzında bakla ıslanmaz ki.
E anlatacaklar tabii oğlum. Sen benim evladımsın. Hayatında neler oluyor bilmek benim de hakkım. Beşer bu şaşar. Mühim olan ders almak.
Bir şey demeyecek misin dede? Kızmayacak mısın yani?
Kız seni terk etti diye niye kızayım oğlum?
Aha, sen onu mu diyorsun dede?
Başka ne var ki?
Yok yok, tabii ki başka bir şey yok.
E ortada bir gelin adayı bile kalmadığına göre niye hala evinde değilsin?
Dede başlamayalım yine ya.
Hadi. Hadi.
Dede benim gitmem gerekiyor, kusura bakma.
Berk oğlum. Vaktinde dinlemedin sözümü, bari şimdi dinle. O zaman da demiştim. Ama iş işten geçti.
Niye hepiniz aynısınız dede ya? Sanki hayatı ben demiştim demek için yaşıyorsunuz. Oysa ben istediğim gibi özgürce yaşamak istiyorum.
Ya bunu nasıl yaparsın sen Derin? Seninle bunu konuşmadık mı? Bunun sana mümkün olmayacağını söyledim.
Bize yardım edeceğini söylemiştin. Tek sorun Gümüş, bunu biliyorum.
Hiçbir şey bilmiyorsun sen. Hayatımda Gümüş olmasa da bunu yine yapmam.
Ama Mehmet...
Ya ben onsuz her geçen gün ölüyorum. Tekrar kalbini nasıl kazanırım diye yol bulmaya çalışıyorum. Sen gidip ondan evlenmemiz için izin istiyorsun. Teşekkürler Derin. Sevdiğim kadını bu sefer gerçekten incittin.
Ben ne yaptıysam bebeğim için yaptım.
Hayır. Sen bebeğin için hiçbir şey yapmıyorsun. Ama başkaları yapsın istiyorsun. Eğer biraz cesaretin varsa ve bu bebeği gerçekten istiyorsan gözün kimseyi görmez. Çok üzgünüm Derin. Ama bu sefer kendi başının çaresine bakman gerekecek.
Bunları da koyalım. Başka da bir şey almayacağım zaten.
Bitiyor zaten.
Bir an önce gitmek istiyorum.
Ben de. Mehmet'e celp gitmiş.
Ciddi misin?
Hmm.
Nereden öğrendin?
Kendi söyledi.
Merhaba.
Mehmet? Neyin var oğlum?
Yok bir şey. İyiyim anne.
Ah, deden Afyon'daki mevlüt için sana bir şeyler söyleyecekmiş. Seni sorup duruyordu yavrum.
Anne bir duşa gireyim. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Ne oldu?
Gitmeden bir iyi akşamlar desek mi?
Demesek? Ayıp olur, değil mi?
Hadi o zaman. Hadi. Hadi.
Ya kader. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz, buyurun.
Geçin bakalım kaçaklar, oturun.
Yok oturmayalım Mehmet Fikri amca. Daha eve gidip eşyaları yerleştireceğiz.
Nasılsın Gümüş?
İyiyim halacığım, sen nasılsın?
Ben biraz küsüm ama sana.
Biliyorum. İşlerim bitsin söz geleceğim.
Demek artık Gümüş'ün yanında yaşayacaksın.
Evet.
Nedir bu ayrı düzen kurma sevdası anlamıyorum. Gümüş sana da söylüyorum. Bu ayrı gayrılık yeter artık. Kendin evine döneceğine bir de yanına başkalarını takıyorsun. İstanbul'da olduğun sürece senin evin burası, kocanın yanıdır.
Ah babacığım, ne kadar iyi niyetlisiniz. Ama Gümüş Hanım kararını vermiş. Boşanmak için dilekçesini bile vermiş. Baksanıza. Duruşma günü bile belli.
Gençlerin işine karışmayayım, burnumu sokmayayım diyorum ama zorla sabrımı taşırıyorsunuz. Daha önce de defalarca söyledim size. Bizim ailede boşanmak diye bir şey yoktur.